Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Neredeyim? Güzelyurt'ta dere boyu gezi yapıyorum. Akyamaç mahallemize doğru. Bir kısmını gezdim. Burada kavak ağacı var. Güzel de esinti var. Kalkasım gelmedi. İnan yırtıcı bir şey yemeyeceğini bilsem şuraya uyuyasım geldi. <laughs> Çünkü çok yoruldum. Kaçıncı videom bilmiyorum. Hadi beraber gezmeye diyorum. Evet. Kavak ağacı o kadar güzel büyümüş ki burada toprağı sevmiş. Toprakta buna su tutuyor tahminim burada. Küçük bir dere boyu ama ilerisi yok buranın. Ben şimdi buradaki alandan çıkacağım ama nasıl çıkacağım? Şöyle balta girmemiş ormanlar gibi. Bana müsaade eder mi? Şuradan geçebilir miyim bilmiyorum. Şuradan geçelim. Dur bakalım sen de. Burada bir yerleşke gördüm ama dur bakalım ne varmış. Şu an geldiğim yerden bayağı uzaktayım. Şöyle bir bakalım. İnşallah bir şey yoktur. Küçücük bir yaşam alanı diyeceğim ama nereye gidelim yer yok. Sadece yağmurda korunma amaçlı yapılmış tahminim. Meşe ağaçları artık gözükmeye başladı. Karşıda da duvarlar var ama bunun altında yerleşke var mı? Yok. Bayağı şurada da erozyon olmuş. Gerçekten göçük yaşamış. Şimdi şuradan fazla yakın geçmeyelim. Riskli. Şuradan çıkalım dereye doğru. Vay be. Gidelim bakalım şuradan. Evet, Akyamaç mahallemizin yerleri gözüktü. Burada bir tane köprü var.
Allah. Ben buradan hiç geçtim mi acaba? Hiç hatırlamıyorum ama. Geçelim. Ya da kenarda gidelim. Üstünden geçip bir bakalım. Tarihi iyiymiş, yeni mi yapılmış? Oo, kaplumbağa var. Tospik. Bri. Azıcık da su var. Tospik, su içmeye mi geldin? Çıkamadıysan çıkarayım seni. Dereden, şu duvardan çıkamadın mı? Bri. Sudan da geçemedin. Sen sanırım burada kalmışsın. Şurada da bayağı çıkmaya çalışmış ama. Gel seni çıkartayım şuraya. Tahmin ederekten çıkartıyorum seni, hadi. Belki de beni bekliyordun sen. O bri. Akıllısın sen çok. Tospikleri çok seviyorum. Çünkü çok tatlılar. Düşme tamam mı bir daha buraya? Git orada otların arasında mama ye. Ben şimdi köprüyü çekeceğim. Evet. Sağ solu bir duvar yapmışlar. Üzerine de beton atmışlar arkadaşlar. Böyle fazla bir görsellik veremiyorum ama şöyle ağaçlar da içinde büyüdüğü için. Buraya gelince biraz su var. Çok sızıntı. Az. Hadi düşme, buraya gelme. Tamam. Görüşürüz. Bakın arazide nasıl geziyor.
Oh. Dere mümkün değil geçit vermez. Çok büyük bir kavak ağacı. Bak yere yatmış. Yerde de yaşam mücadelesi veriyor. Kökleri kopmamış. Şu sopa biraz daha uzun. Hadi senden veda edip bunu alıyorum. Biraz daha büyük. İşimi biraz daha kolaylaştırdı. Gidiyoruz bakalım. Şu an Kirlik mevki burası. Yoruldum. Susadım. Derenin serinliği hafif hafif geliyor ama bazen esince. Su da mevcut ama. Evet, bir tospik de orada bak serinlemeye girmiş.
Bunlar bile sıcağın etkisinden dere boyu gezmek seviyor. Şurada bir mola vermem lazım. Yoruldum. Evet. Yoruldum. <laughs> Akyamaç mahallemize az bir yer kaldı. Gezim devam ediyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.